Merhabalar, ben Didem Şarman. yirmi dokuz Ağustos dört Eylül haftasına oldukça stresli gökyüzü etkileriyle başlıyoruz sevgili Boğa. Zorlu geçen Ağustos ayının ardından gökyüzünde devam eden Satürn-Mars kavuşumu bir Eylül'de yaşanacak olan iki bin on altı yılının son güneş tutulmasına kare açıyla bakarken tutulmanın tam karşısında yer alan Neptün gezegeniyle de birlikte gökyüzünde stresli bir tek kare açı kalıbı oluşuyor olacak. Bu açı kalıbı bu hafta özellikle etki etse de özellikle tutulmanın derecesi olan dokuz derece Başak sizin haritanızda önemli bir gezegen ya da noktayı tetikliyorsa siz tabii ki çok daha uzun dönemde ve daha ciddi boyutlarla etkileneceksiniz demektir. Ancak genel anlamlarıyla baktığımızda bu haftaya yansıyan bu zorlayıcı görünümlerle birlikte çocuklarınızın hayatından kaynaklanan stresli durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bir şekilde finansal konularla ilgili beklenmedik gelişmeler karşınıza çıkabilir. Bu durum geçmişten kaynaklanan borçlar ya da alım-satım işleriyle ilgili de olayları tetikleyebileceği için özellikle ilk kez böyle işler de yapacaksanız dikkatli olmanızda fayda olacaktır. Tabii ki sizin aşk hayatı ve cinsellik, flörtler, eğlence alanınızda bir güneş tutulması gerçekleştiği ve bu da Neptün'den karşıt açı aldığı, Satürn-Mars ikilisinden kare açı aldığı için aslında kısa süredir devam eden ikili ilişkilerinizde çok daha yoğun bir sorgulama dönemine gireceğiniz ve aynı zamanda eğer ilk kez birileriyle tanışacaksanız yanılgılara da çok açık olduğunuz bir zamanda olduğunuzu belirtmek isterim. Bu süreçte başlayan yeni ilişkilerin uzun vadede, uzun süreli olarak kalabilmesi çok çok düşük bir olasılık. Dolayısıyla belki biraz daha arkadaşça yaklaşmak, ilişkilere ve kendinize zaman tanımak faydalıdır. Uzun süreli devam eden ilişkilerinizde ise eğer bu hafta genelinde ani ve sebepsiz bitişler yaşarsanız buna kesinlikle üzülmeyin ve kendinizin yolundan, sizin yolunuzdan artık size katkısı olmayan bir insan ya da bir konu çıktığı için belki de şükretmeniz gerekecektir. Çünkü güneş tutulmaları ya da ay tutulmaları son derece kritik ve önemli olayları tetiklerler ve burada olan hiçbir şey aslında boşu boşuna olmamıştır. Dolayısıyla hafta genelinde hem özel hayatınız hem çocuklarınızla alakalı bazı zorlanmalarla karşılaşabilirsiniz. Tutulmanın yönetici gezegeni Merkür, Başak Burcu'nda geri harekette ve bu da bunun da tabii ki sizin için önemli etkileri var. Merkür Retro'nun etkilerini, size özel olan etkilerini izlemek için de Merkür Retro videolarımı izleyerek bilgi alabilirsiniz. Umarım bu zorlayıcı haftayı çok daha yumuşak ve hassas etkilerle geçirirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve ayrıca kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.